Siz de tıpkı benim gibi bir köpek sahibiyseniz, tırnaklarını kesmeye çalışırken sabit durmalarını sağlamanın ne kadar zor olabileceğini bilirsiniz. Köpekler özellikle kuyrukları, patileri, kulakları ve ağızları gibi bölgeler başta olmak üzere vücutlarının bazı bölgelerine dokunulmasından rahatsız olur. Peki köpeğinize fıstık ezmesi vermeyi denediniz mi? Bir kaşık fıstık ezmesi neredeyse her zaman ödül yerine geçer. Köpeğinizin tırnaklarını sıklıkla kesiyorsanız bu tarz ödüller onun bütün bu sürecin bitimini güzel bir şeyle bağdaştırmasına yardımcı olacaktır. Zamanla köpeğinizin tırnak kesimi için heyecanlandığını bile fark edebilirsiniz. Şimdi göstereceğim numarayla başka bir yöntem daha deneyebilirsiniz. Bir rulo streç film ve fıstık ezmesi alın. Tabii öncelikle fıstık ezmesinin içindekileri okuyun. Çünkü kullanılan bazı tatlandırıcılar köpekler için zehirli olabilir. Bir de tırnak makası hazırlayın. Sonra da alnınızı streçle kaplayıp üstüne bir kaşık dolusu fıstık ezmesini boca edin. Köpeğiniz siz tırnaklarınızı kestiğiniz sırada leziz bir şeyler götürmenin heyecanı içinde olacaktır. Bu arada bakım süreci boyunca kullanabileceğiniz bütün numaralar bunlardan ibaret değil. Çoğu köpek mevzubahis patileri olunca oldukça hassastır ve bu yüzden tırnak kesimine çok da bayılmaz. Öncelikle köpeğinizi çok sıkı bir şekilde tutmaya veya kıpırdanmasını engellemeye çok çalışmayın. Böyle bir yaklaşım evcil hayvanınızın daha da çok strese girmesine sebep olur. O yüzden kucağınızda rahat bir şekilde tıpkı seviyormuşçasına tutun. Tırnak kesme işe yaramıyorsa törpülemeyi deneyebilirsiniz. Törpüleme nispeten daha kolay, güvenli ve hızlıdır. Köpeğiniz de bu yöntemi tercih ediyor olabilir. Çünkü bu sayede özellikle de kör ve kötü bir makasla yaşanacak olan o rahatsız edici tırnak sıkışması hissini yaşamamış olur. Bir köpeğin tırnaklarını kesmenin en doğru zamanı banyo sonrası olabilir. Çünkü sıcak su köpeğin tırnaklarını yumuşatır ve bu da onları daha kolay kesilebilir hale getirir. Ayrıca kırılıp kıymık olma ihtimalleri de az olur. Banyo aynı zamanda hayvanınızın rahatlamasını da sağlar. Patileri tüylü tüylü olan bir köpeğe sahipseniz sağlam bir numara için bir paket portakal alın. Portakalların içinde satıldığı örgülü paketler patilerin üstündeki ekstra tüyleri iter ve tırnakları açığa çıkarmakta harika iş görür. Bu arada ayak tüylerine de dikkat etmeyi unutmayın. Mesela Shih Tzu gibi türlerin ayaklarının altındaki bölgelerin arasında bulunan tüyleri de kısaltmanız gerekir. Bu bölgeyle ilgilenmeniz tahriş olma risklerini azaltır. Ayrıca tüylerin kesilmesiyle artan sürtünme evcil hayvanınızın çeşitli yüzeylerde yürürken ayaklarının altını daha iyi kullanmasını sağlar. Peki köpeğinizin tırnaklarını kesmek için doğru zamanın geldiğini nasıl anlayabilirsiniz?
Köpekler beton gibi sert zeminlerde yürürken genellikle tırnaklarını aşındırır. Dolayısıyla tırnaklarının uzayıp uzamadığını kontrol etmek size düşer. Çok fazla uzamalarına izin verirseniz köpeğiniz doğru düzgün yürüyemez ve rahat edemez. Sık sık sağlık sorunlarına sebep olabilecek oldukça acayip duruşlara bile girebilir. Bu durumda köpeğinizin tırnaklarını ne sıklıkla kesmelisiniz? Tırnakların hayvanın patisinin sınırlarına ulaşmaya başladığını gördüğünüz an kesme vakti gelmiş demektir. Küçük ve orta boylu köpeklerin tırnaklarını kesmek için en mantıklı tercih tırnak makaslarıdır. Bu makaslar çoğunlukla çeşitli boylarda satılır ve köpeğiniz için uygun olan boyutu seçebilirsiniz. Mesela büyük köpekler için daha kullanışlı bir tasarıma sahip olan giyotin tarzı makaslar daha iyidir. Köpeğinizin tırnaklarını kısaltmak için makas kullanabileceğinizden emin değilseniz törpü kullanmaya yönelebilirsiniz. Kullanması basittir ve hayvanınızın tırnaklarını ideal boya getirmenizi sağlar. Ayrıca tırnaklarını kazara çok fazla kesmeniz durumunda kanama durdurucu ve gümüş nitrat kullanmayı unutmayın. Her ikisini de veterinerlerde bulabilirsiniz. Tırnak canlı bir dokudur. Kesmeye başlamadan önce en uca kadar uzamayan içerideki o pembe renkli kısmı bulduğunuzdan emin olun. İşte orası kesim sınırınız olmalı. Bunun yanı sıra tırnağı ya düz bir çizgi olarak ya da onun doğal şeklini taklit edecek şekilde kesmelisiniz. Köpeğinizin tırnakları siyah olabilir ve bu içerideki dokuyu görmenizi zorlaştırır. Bu durumda evcil hayvanınızı düz bir zemine yerleştirin ve patileri yerdeyken tırnaklarını kesin. Köpeğinizin tırnaklarını evde kesmek istiyorsanız size verebileceğimiz en iyi tavsiye budur. Ancak ufaklığınızı zaman zaman bir bakım merkezine veya veterinerine pedikür seansı için götürerek kendinize ve ona rahatlatıcı bir ödül de verebilirsiniz. Hem bakım merkezinde hayvanınızın patilerindeki fazladan tüyler de kısaltılacaktır. Bakım merkezlerinden bazı özel numaralar da dahil olmak üzere birçok değerli ipucu edinebilirsiniz. Mesela sıradaki için köpeğinizin kürkünün ihtiyaçlarını anlamanız gerekir. Diyelim ki bir Shih Tzu'nuz var. Bu ufaklık uzun, dökümlü tüyleriyle nam salmıştır. Böylesi köpekler için yapılan şampuanlar daha güçlü olup derilerini kurutabilir. Dolayısıyla banyoları bittikten sonra bir de çoğunlukla nemlendirici bakım kremine ihtiyaç duyarlar. O yüzden farklı pH seviyelerine sahip oldukları için insan şampuanlarını değil, özellikle köpekler için üretilmiş olan şampuanları kullanın. Öte yandan tazılar her havada rahat olmalarını sağlayan bir kürke sahiptir. İnsanların da derilerinde bulunan mum benzeri koruyucu katmana benzeyen sebum salgılarlar. Bu doğal olarak kürklerini su geçirmez hale getirir. Dolayısıyla su tüylerini aşamaz ve kendilerini kolaylıkla silkeleyerek kurutabilirler. Köpeğinizin ağız temizliğini de asla hafife almamalısınız. Özellikle büyük köpeklere sahipseniz onları ağız sağlığı rutinlerine alıştırmanız gerekir. Dudaklarını açıp dişlerini temizletmeye ve diş etlerine masaj yapılmasına alışkın olmalılar. Bunun için yumuşak dokuya sahip bir diş fırçası ya da parmak fırçası seçebilirsiniz. Her zaman dişlerin etle birleştiği noktaya da dikkat ettiğinizden emin olun.
Köpeğinizin dişlerini temiz tutmasına yardımcı olmak adına çiğnemesi için sert peynir gibi şeyler verebilirsiniz. Küçük köpekler bile bir şeyleri patilerinin arasında kolayca tutabilir ve peynirle etrafı o kadar da berbat etmezler. Peynir yerine kurutulmuş ördek ayağı da deneyebilirsiniz ya da köpeklerin kemirmeye bayıldığı plastik kemiklere yönelebilirsiniz. Bazı hayvan bakım merkezleri antik bir Çin tedavi yolu olan ve sadece insanlarda değil, kedilerde ve köpeklerde de harikalar yaratabilen akupunktur hizmeti sunar. Mesela yaban mersini maskesine ne dersiniz? Bu hayvan bakım merkezi dünyasının gelişen akımlarından biridir ve ufaklığınızın yüzünü doğal bir şekilde derinlemesine temizler. Yaban mersini yüzlerini etkili bir şekilde temizlerken o sırada gözyaşı lekelerini de yok eder. Maskeyi isterseniz kendiniz yapabilir, isterseniz de hazır bir tane satın alabilirsiniz. Bir mikro köpük banyosuysa en sevdiğiniz dostunuzu derinlemesine temizler ve kokuyla kaşıntıyı bertaraf eder. Minik köpükler sayesinde aralara sıkışmış kiri, bakterileri ve enfeksiyonları gidererek köpeğiniz için hayatı kolaylaştırabilirsiniz. Peki ya nemlendirici bir çamur banyosuna ne dersiniz? Çamur banyoları hayvanınızın kurumuş ve kaşıntılı derisini rahatlatmak için birebirdir. İçinde mineralleri, uçucu yağları ve nemlendiricileri barındıran bu tedavi, çamurla birlikte kuru ve pullanmış deriyi yumuşatır. Karışımı sürdükten sonra ufak bir masaj yaparak evcil hayvanınızın derisinin nefes almasını sağlayabilirsiniz. Masaj demişken bir size bir de tüylü dostunuza olsun. Köpek masajı sindirim, kan dolaşımı ve solunum gibi vücut fonksiyonlarını geliştirir. Ayrıca ufaklığınızın beraber geçireceğiniz zaman boyunca kendisini rahat ve daha mutlu hissetmesini sağlar. Kurutma makinelerinin yerine geçebilecek harika bir alternatif olan ısıtmasız köpek kurutma kabinleri vardır ve bazı köpek bakım merkezleri bunları kullanır. Isıtmasız kurutma kabinleri altında hava püskürten motorları olan cam kasalara benzer. Bunlar hayvanınızın yavaşça kurumasını sağlarken kurutma makinelerinin sebep olduğu zararlı etkileri engeller. Ayrıca bakım esnasında uygulayabileceğiniz harika renk seçenekleri de vardır. Çoğu köpek sahibi evcil hayvanlarının kürklerini farklı ve tatlı görünmesi için boyar. Köpeklerin kürklerini boyamak, özellikle onlar için üretilmiş olan boyaları kullanırsanız sağlıklıdır. Ancak insan saçları için olan boyalardan kaçınmalısınız. Ufaklığınızın kürkünü boyamak için birkaç farklı yol seçebilirsiniz. Bunların içinden en yaygın olanlarını şimdi sizinle paylaşacağım. İlk sırada gıda boyaları gelir. Bunlar oldukça güvenlidir ve hayvanınızın tüylerini boyamak için en çok önerilen yöntemdir. Zararlı bir yanı olmaması yanı sıra çiçeklerden ve meyve sebzelerden üretilen gıda boyaları bulmak mümkündür. Sarı, turuncu, yeşil, pembe ve daha nice farklı renkte bulunabilirler.
Bunları basit bir şekilde suyla karıştırıp bir sprey şişesiyle köpeğinizin tüylerine sıkabilirsiniz. Saç spreyleri ya da üflemeli kalemler boyalarını hayvanın kürküne uygulayabileceğiniz hayvan dostu ürünlerdir. Köpek boyalarını evcil hayvan mağazalarından veya internetten satın alabilirsiniz. Ayrıca bakım merkezlerinden hayvanlarınız için öneriler de isteyebilirsiniz. Bu ürünleri sıvı ya da jel şeklinde edinebilirsiniz. Ancak kullanıp köpeğinize yeni ve rengarenk bir hava katmadan önce direktifleri dikkatli bir şekilde okumayı unutmayın.